Sabah ereksiyonuyla uyanmak. 50 yaş üstü birçok erkek için bu nadir bir olay haline geldi. Ama işte dürüst gerçek. Bu sönen sinyal sadece yakınlıkla ilgili değil. Dolaşımınızın, testosteronunuzun ve sinir hassasiyetinizin azaldığının en erken uyarılarından biridir. Sabah ereksiyonu, vücudunuzun günlük motor kontrol ışığıdır. Peki ya o ışığı doğal yollarla geri açabilseydiniz? Doğa bize araçları zaten verdi. Aslında, uyumadan önce alabileceğiniz ve vücudunuzu daha güçlü bir kan akışına, daha iyi bir hormonal dengeye ve ertesi sabah daha sert bir ereksiyona hazırlayan basit tozlar var. Sonuna kadar benimle kalın. Çünkü en etkili 3 doğal tozu ve kaybolduğunu düşündüğünüz sertliği, özgüveni ve canlılığı geri kazanmak için onları tam olarak nasıl kullanacağınızı açıklayacağım. Listeye geçmeden önce, zamanlamanın neden her şeyden önemli olduğunu konuşalım. Vücudunuz en derin onarım çalışmasını siz uyurken yapar. Testosteron bu sırada zirveye ulaşır, kan damarları yenilenir ve sinir hassasiyeti geri yüklenir. Yatmadan hemen önce vücudunuza doğru besinleri vererek, sabah güçlü bir yanıt için sahneyi hazırlamış olursunuz. Tozlar bunun için özellikle etkilidir. Çünkü konsantreler, kolayca emilirler ve yatıştırıcı ılık bir içeceğe karıştırılabilirler. Ağır bir yemeğin aksine sizi yormazlar. Bunun yerine tüm gece boyunca dolaşımınızı ve hormonlarınızı sessizce beslerler. Şimdi, 50 yaş üstü her erkeğin bilmesi gereken en iyi 3 toza dalalım. Nitrik oksit güçlendirici, pancar tozu. İlk olarak erkek performansı için gerçek bir santral olan pancar tozu geliyor. Pancar sadece bir sebze değil, doğal bir dolaşım güçlendiricisidir. Vücudunuzun nitrik okside dönüştürdüğü nitratlarla doludur. Arterlerinizin rahatlaması, genişlemesi ve tamamen açılması için ihtiyaç duyduğu kilit sinyal. Bu gerçekleştiğinde kan serbestçe akabilir ve erektil dokuyu doldurabilir. Yeterli nitrik oksit olmadan ereksiyonlar yumuşak ve tutarsız hale gelir. Ancak bol miktarda olduğunda sertlik haplara veya yapay hilelere gerek kalmadan doğal olarak geri döner. Şöyle düşünün, erektil dokunuz bir sünger gibidir. Nitrik oksit, arterlerinize kapıları açın diyen habercidir. Bu kapılar sonuna kadar açık olduğunda sünger hızla dolar ve dolu kalır. Nitrik oksit düşük olduğunda kapılar sadece yarı açıktır ve tepki zayıftır. Bu yüzden nitrik oksit, erkek performansının anahtarı olarak adlandırılmıştır. Sporcular bu sırrı yıllardır biliyor. Dayanıklılığı artırmak için pancar suyu kullanıyorlar. Bir koşucunun ekstra kilometre koşmasına yardımcı olan mekanizma, sizin sertleşmenize ve sert kalmanıza da yardımcı olur. Her şey dolaşımla ilgilidir. Onu almanın en iyi yolu basit ve yatıştırıcıdır. Yatmadan yaklaşık 30 ila 45 dakika önce bir bardak ılık suya bir çay kaşığı pancar tozu karıştırın. Siz dinlenirken nitratlar işe koyulur ve kan akışınızı iyileştirir. Birçok erkek sadece birkaç hafta içinde fark edilir bir değişiklik bildiriyor.
Daha sert sabah ereksiyonları, daha iyi dayanıklılık ve daha fazla enerji. Stres ve hormon dengeleyici. Ashwagandha. Sırada, sık sık Hint ginsengi olarak adlandırılan ashwagandha var. Bu yeni bir keşif değil. Erkek canlılığını ve direncini geri kazandırmak için yüzyıllardır kullanılan eski bir adaptogenik bitkidir. Bir adaptogen, vücudunuzun strese adapte olmasına yardımcı olur ve 50 yaşından sonra stres hormonları ve değişen testosteron çatıştığında ashwagandha en değerli müttefikiniz olabilir. Modern araştırmalar, vücudunuzun birincil stres hormonu olan kortizolü düşürdüğünü gösteriyor. Kortizol çok uzun süre yüksek kaldığında bir erkeğin performansına ciddi zararlar verir. Kan damarlarını daraltır, sinir sisteminizi yüksek alarmda tutar ve testosteron üretimini doğrudan engeller. Ve yeterli testosteron olmadan ereksiyonlar zayıflar ve arzu kaybolur. Ashwagandha bu denklemin her iki ucunda da çalışır. Kortizolü düşürür ve aynı zamanda vücudunuzu doğal olarak daha fazla testosteron üretmeye teşvik eder. Sonuç, daha sakin bir zihin ve daha güçlü hormonlardır. Uyku, ashwagandha'nın gerçekten parladığı yerdir. Testosteronun çoğu derin uyku sırasında üretilir. Ancak stres sizi bu dinlenmeden mahrum eder. Geceleri alındığında, ashwagandha sinir sistemini nazikçe yatıştırarak daha derin uyku aşamalarına geçmenize yardımcı olur. Sadece daha iyi uyumakla kalmaz. Dinlenirken performans için daha güçlü bir temel oluşturursunuz. Onu kullanmak için yatmadan önce yaklaşık yarım çay kaşığı ashwagandha tozunu ılık süt veya suya karıştırın. Tadı topraksıdır. Bu yüzden bir tutam bal veya tarçın eklemekten çekinmeyin. Birkaç hafta içinde birçok erkek daha az kaygı, daha fazla arzu ve enerjide istikrarlı bir artış fark eder. Dayanıklılık ve enerji onarıcı. Maca kökü her erkeğin bilmesi gereken üçüncü toz, Peru ginsengi lakaplı maca köküdür. Bu kök, dayanıklılığı, doğurganlığı ve genel canlılığı geri kazanmak için yüzlerce yıldır kullanılmıştır. Macayı bu kadar benzersiz yapan şey, testosteron seviyelerini doğrudan artırmamasıdır. Bunun yerine enerji, dolaşım ve dayanıklılık sisteminizin tamamı üzerinde çalışır. Onu kullanan erkekler, beynin uyarılma merkezleri üzerinde etki gösterdiği için arzuda fark edilir bir artış olduğunu sık sık bildirirler. Ama hepsi bu kadar değil. Maca, dayanıklılığı artırmasıyla da bilinir. Böylece sertleşebilir ve daha uzun süre sert kalabilirsiniz. Ve belki de en etkileyici olanı, doruğun yoğunluğunu geri kazanma şeklidir. Birçok erkek, orgazmların 20'li yaşlarında yaşadıklarına daha yakın, daha keskin ve daha güçlü olduğunu söylüyor. Sık sık göz ardı edilen bir diğer faydası da, prostat sağlığını desteklemedeki rolüdür. Prostat yaşla birlikte doğal olarak büyüdükçe, pelvik bölgedeki kan akışını ve sinir sinyallerini bozabilir. Maca, bu dokuları besler ve güçlendirir. Doğal sabah sertliğini geri kazanmaya yardımcı olur. Maca, rutininize eklenmesi en kolay tozlardan biridir. Tadı hafifçe tatlı ve fındıksıdır. Bu nedenle bir çay kaşığı bir smoothie'ye karıştırabilir, ılık suya karıştırabilir veya hatta yoğurdun üzerine serpebilirsiniz.
Yatmadan önce alındığında, vücudunuzu besinlerle beslemek ve sağlıklı kan akışını desteklemek için gece boyunca çalışır. Anahtar, tutarlılıktır. Son anahtar, zerdeçal ve karabiber. Dikkatinizi hak eden bir toz daha var. Bir tutam karabiberle birlikte zerdeçal. Zerdeçalın gücü, ereksiyonların gizli bir düşmanı olan iltihapla savaşan aktif bileşik olan kurkuminde yatar. İltihap, arterleri yavaşça sertleştirir, prostatı tahriş eder ve enerjinizi tüketir. İltihabı sakinleştirerek, zerdeçal kanın daha serbest akması için yolu temizler. İşte püf noktası. Zerdeçal tek başına kötü emilir. Karabiber, kurkumin emilimini I2000'e kadar artıran piperin içerir. Onsuz, zerdeçal kilitli bir hazine sandığı gibidir. Onunla sandık sonuna kadar açılır. Yarım çay kaşığı zerdeçalın küçük bir tutam karabiberle ılık süt veya suya karıştırılmasıyla yapılan sıcak, altın renkli bir içecek, mükemmel bir gece ritüelidir. Vücudunuzun gevşemesine yardımcı olur, kan damarlarınızdaki stresi azaltır ve daha derin bir dinlenme için zemini hazırlar. Daha iyi bir sabah için gece ritüeli. Hepsini bir araya getirdiğinizde yol netleşir. Daha güçlü bir sabah ereksiyonu ve daha iyi performansla uyanmak istiyorsanız, bu tozlar mevcut en basit ve en doğal araçlardan bazılarıdır. Pancar tozu arterleri açar ve dolaşımı besler. Ashwagandha tozu stresi azaltır ve testosteronu artırır. Maca kökü tozu enerjiyi, dayanıklılığı ve pelvik gücü destekler. Karabiberli zerdeçal iltihabı azaltır ve kan damarlarınızı korur. Hepsini bir kerede almanız gerekmez. En akıllı yaklaşım, sadece bir tanesiyle başlamaktır. Birkaç hafta boyunca tutarlı bir şekilde deneyin. Vücudunuza tepki vermesi için zaman tanıyın ve değişikliklere dikkat edin. Sabah ereksiyonları, erkek sağlığının en önemli işaretlerinden biridir. Eğer onları kaçırıyorsanız, bu kıvılcımın sonsuza dek söndüğü anlamına gelmez. Doğru gece ritüeliyle dolaşımı geri kazanabilir, testosteronu yeniden inşa edebilir ve kaybettiğinizi düşündüğünüz özgüveni geri getirebilirsiniz. Bu gece ağır atıştırmalıkları ve alkolü atlayın. Bunun yerine bu doğal tozlardan birini ılık bir içeceğe karıştırın. Vücudunuza siz uyurken ihtiyacı olanı verin ve sabah sizi ödüllendirmesine izin verin.